Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tesla Model Y aracım için almış olduğum 3. jenerasyon Wall Connector'ün kutu açılışını yapacağım. Ve bu konuda biraz sizlerle konuşmak istiyorum. Her şeyden önce neden arkamda iki tane konektör görüyorsunuz? Çünkü bunlardan bir tanesini ben bir arkadaşıma aldım. Henüz teslim edemedim ve videoda güzel gözükeceğini düşündüğüm için de birini sağıma, daha doğrusu soluma, diğerini de sağıma koydum. Bunlardan bir tanesini birazdan hep beraber açacağız. Neden wall connector aldığımda farklı bir marka almadım. Her şeyden önce müstakil bir evde yaşıyorum. Trifaze altyapıya sahibim. Ama bunlarla hiçbir alakası yok. Abi adamlar ürünü güzel yapmışlar. Tasarımsal olarak çok güzel yapmışlar. Yani Goyo olsun, ZES olsun, eşarj olsun, bilmiyorum, benim hiç göz zevkime uymayan tasarımlar. Yani Tesla bu konuda cidden tabiri caizse bir Apple'la yarışır durumda. Cidden aleti aldığımda yani ben bununla şarj etmek istiyorum diye koşa koşa gittim aldım. Ben bu aleti geçtiğimiz hafta aldım. Aşağı yukarı 20.900 lira civarında bir paraya aldım. Malum dolar kurunu hepiniz biliyorsunuz. Muhtemelen birkaç gün sonra, bir hafta bilemedim 10 gün içinde bu aletlerin de fiyatları güncellenebilir. Onun için en azından Tesla 3. jenerasyon wall connector düşünüyorsanız şimdiden Otomol Merter'den alabilirsiniz. Gidemiyorsanız eğer telefon açabilirsiniz. Ödemesini yaptığınızda size kargosunu da yapıyorlar. Neden mavi adaptör almadım? Dediğim gibi evim trifazeyi desteklediği için zaten 11.5 kW'a kadar alma hakkım var. Bunu sonuna kadar kullanmak istedim. Ama bir mavi adaptör ben de alacağım. Sizleri daha fazla oyalamayayım. Hadi gelin şimdi birlikte kutunun içinde neler varmış bir onu görelim. Daha sonra usta geldiğinde ben bunun nasıl monte edildiğini de çekmeye çalışacağım. Umarım becerebilirim. Çünkü internette bununla ilgili çok video yok. En azından bu yeni alacak arkadaşlara biraz yol göstermiş olur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir like'ınızı alırım. Hadi şimdi gelin bakalım kutunun içinde neler var. Evet, şimdi kutumuzu açalım bakalım içinden neler çıkacak. Hep beraber görelim. İşte Tesla Wall Connector. Şu anladığım kadarıyla kabloların gireceği yer. Şuradan şöyle görmek isterseniz.
Onun dışında şu kutu sanırım şöyle çıkıyor. Şurada birkaç vidamız var. Şurada duvara adapte etme, şu deliklerin nereden olacağını yapma var. Bunun nasıl yapılacağını kurulum sırasında sizlere göstereceğim. Şöyle görmek isterseniz. Burada internete nasıl bağlanacağını gösteren şeyleri var, belgeleri var. Onun dışında duvara nasıl kurulum yapılması gerektiğini gösteriyor. 3 farklı şekilde, 4 farklı şekilde bunu kurulum yapabiliyoruz. 1. Ana kabloları yukarıdan koyabiliyoruz. 2. Aşağıdan koyabiliyoruz. 3. Arkasında sağdan koyabiliyoruz. 4. Arkasında soldan koyabiliyoruz. Yani şunu şöyle düşünün. Eğer ki bir tane ne derler, bir standınız varsa ve bunu standa koyarsanız altından da sokabilirsiniz kabloyu. Ya da bunu duvara monte ederseniz ve duvarın arkası boşsa duvarın arkasından da koyabilirsiniz. Ya da sigorta kutusunun altına koyarsanız üstünden kabloyu koyabilirsiniz. Hepsini düşünmüşler. Şurada gördüğünüz üzere 4 farklı yolda bunları nasıl yapacağınızı anlatmışlar. Onun dışında montaj için nelere ihtiyacınız olduğunu anlatmışlar ama onu zaten elektrikçiler bilir. Daha fazla ona bakmaya gerek yok. Burada güvenlikle ilgili şeyleri var. Zaten en büyük benim sıkıntım bu. Kaç amper koymam lazım falan. Sağdan soldan bir şeyler duyduk. Bakalım. Ama günün sonunda şu tasarıma bakar mısınız lütfen? Yani kusura bakmasın ama bizim diğer markaların tasarımları bunun yanında solda sıfır kalıyor. Aletin bu arada 7 metreden uzun bir şarj kablosu var. Zaten ben de ona göre yapıyorum. Yani muhtemelen kablonun bir 5 metresini kullanacağım. Çekeceğim arabaya kadar. Şimdilik kafamdaki tasarımı öyle. Bakalım. Evet. Şimdi hadi bakalım kapanışa geçelim. Bakalım neler yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hep beraber Tesla Wall Connector 3. jenerasyonun kutusunun içinde neler olduğunu gördük. Aslında pek de bir şey yokmuş. Adamlar o kadar pratik yapmışlar ki yani aslında bunu bir yere takıyorsun. Alttan 4x5 kabloyu getiriyorsun. İlgili yerlere kabloları takıyorsun. Olay bitti. Bu kadar basit mi acaba? Bunu kurulumda göreceğiz. Kurulum videosunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.